Merhaba arkadaşlar, dışarıdasınız ve aniden bir yağmura yakalandınız. Gitmek istediğiniz yere yürüyerek mi giderseniz daha çok ıslanırsınız yoksa koşarak mı? Şimdi bu sorunun cevabına bakacağız. Bu konuda yapılan çalışmalar farklı varsayımlar üzerinden ilerlediği için elde edilen sonuçlar da birbirinden farklıdır arkadaşlar. Eğer yağmur dikey olarak yağıyorsa veya cismin hareket yönü ile rüzgar yönü birbirine zıt ise daha az yağmur damlasına maruz kalmak için en iyi seçenek koşmaktır arkadaşlar. Daha önceki çalışmalarda insan vücudu yerine daha basit bir şekil olan paralel yüzlü bir cismin hareket ettiği düşünülmüş ve elde edilen sonuçlar insan vücudu için genellenmiştir. Profesörlere göre maruz kalınacak yağmurun miktarı rüzgar yönünün yanı sıra yağmurdaki cismin şekline de bağlıdır. Sonuç olarak eğer şemsiyeniz yanınızda yoksa ve aniden sağanak bir yağmura yakalandıysanız, en az şekilde ıslanmak istiyorsanız buradaki en iyi seçenek olabildiğince hızlı koşmaktır arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.